Merhaba çocuklar. Ben Şemsettin Çakır. Bu videoda 70'e kadar 7'şer ritmik sayacağız. Hadi başlayalım. 7 14 21 28 35 42 49 56 63 70

42, 49, 56, 63, 70. Şimdi de sadece siz sayın. Şimdi de son kez birlikte sayalım. 7, 14 21 28 35 42 49 56 63 70 Pekiştirmek için tekrar izleyebilirsiniz.